Herkese selam arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra sizlerle birlikte Anker Soundcore Motion Artı ile beraberiz. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Detay çekimlerini zaten ilk başta gördünüz. Ancak abi bu zamandır neredesin diyorsunuz. Arkadaşlar son 2 aydır çok yoğun bir tempo ile çalışıyorduk. Hem okul işleri olsun, birçok işlerimiz olsun, bunlarla uğraşmaktan video çekecek vakit yoktu. Ama bugün sizlerle bomba bir cihazla beraberiz. Hadi gelin hep beraber yakından kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, kutu açılımına geldik ama ondan önce aşağıdaki butonlardan videoyu beğenmeyi, kanalımıza destek için de abone olursanız çok seviniriz. Burayı uzatmadan hemen videoya devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Anker markasının Soundcore Motion artı modeliyle birlikteyiz. Şimdi kutu üzerindeki özelliklerine öncelikle bakalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Hi-Res Audio teknolojisine sahip, yani yüksek kaliteli ses özelliğine sahip demek Hi-Res Audio. 30 Watt ses çıkışına sahip, 12 saatlik pil ömrü ve IPX7 su geçirmemezlik özelliğine sahip, Qualcomm teknolojisine sahip ve Bluetooth bir hoparlör olduğunu söylüyor. Bunu söylememe gerek yok tabi. Arkasındaki özelliklerine gelecek olursak, dediğimiz gibi 30 Watt'lık ses çıkışına sahip, IPX7 teknolojisine sahip, su geçirmemezlik, işte Soundcore app'i var. Bunu indirebilirsek indireceğim. İşte equalizer ayarlarını yapabiliyorsunuz cihazın, işte bass, tiz ve benzeri bütün ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ondan önce en önemli özelliklerden birisi arkadaşlar stereo bir hoparlör. Yani normal şartlarda ne yaparız? Masamızın sağına soluna güzel bir hoparlör bağladığımız zaman ve stereo bir amfiye bağladığımız zaman ses kalitesini alabileceğimiz bir hoparlör diyor. Bunu deneyip göreceğiz. Ve en büyük, en güzel özelliklerinden ikincisi de arkadaşlar Type-C, USB-C konnektörüyle şarj olması mükemmel bir özellik olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada 12 saatte müzik çalabilirsiniz diyor. Hemen şimdi artık arkadaşlar kutu açılımına geçelim. Şuradaki güvenlik bandını söktükten sonra, evet arkadaşlar siz sökmüşsünüz. Evet arkadaşlar bize cihaz geleli nereden baksanız bir hafta yakın süreç oldu. Ancak inceleme fırsatımız oldu. Hemen kutu açılımına geçelim. Şuradan şunu açtıktan sonra şu şekilde size ters oluyor. Şöyle yapayım. Şöyle yaptığımız zaman şunlardan ilk önce çekerek cihazı yukarı almanız lazım.
Gel bakalım. Şu şekilde alıyoruz cihazı. Kutuyu hemen kenara alıyoruz ve bir tarafını şöyle yapıp diğer tarafı zaten otomatik çıkıyor. Cihazımız çıkıyor. Bayağı da sağlam göndermişler. Bir adet kullanım yardım kitapçığı, işte uygulamayı nereden indireceğiniz, cihazın nereden açıldığını bir ton hepsine buradan bakabiliyorsunuz. Şunları hemen kenara atalım. Güvenlik kağıdı, garanti kağıdı herhalde. Hepsi içinde. Evet arkadaşlar, kutumuzdan bir adet USB 2 Type-C USB-C şarj kablomuz çıkıyor. Bir adet de AUX kablomuz çıkıyor çift taraflı. Bunları kenara alalım ve cihazımızı poşetten çıkarmayla başlayalım. Bayağı da aslında ilk geldiğinde de böyleydi. Bayağı bir sarıp sarmalamışlar cihazı. Şu şekilde poşetinden arındıralım ve bir adet daha koruma kılıfı ile beraberiz. Şöyle şunu da açalım. Ve arkadaşlar artık cihaz elimizde. Hadi hep beraber incelemesine geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kutu içerimizden çıkanlar cihazımız, AUX kablomuz ve USB 2 Type-C şarj kablomuz bulunmakta. Keşke diyeceksiniz bir adaptör de verseler arkadaşlar, bu cihazlarda genellikle zaten adaptör olmuyor, çok da önemli değil. Şunları hemen kenara fırlatalım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gayet şık bir tasarıma sahip. Şuralarını göstereyim. Buralarına birazdan geleceğim detaylarına. Üstünü göstereyim şöyle parlamadan. Net diyelim. Netleme sorunumuz var bizim biliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şu şekilde. Gayet güzel bir tasarıma sahip. Burada da Soundcore ibaresini, logosunu görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, sol tarafında herhangi bir şey yok. Üstüne geleceğimiz zaman arkadaşlar yine ben şurayı bir odaklayayım. Bası arttırabileceğimiz veya kapatabileceğimiz bir tuş bulunmakta. Sesi kısmamız için eksi tuşu. Burada Soundcore logomuz, artı tuşumuz ve pairing, cihaza bağlı veya bağlı olmadığını görebileceğimiz bir buton. Buna bastığımız zaman zaten ışığı neye göre olduğunu anlıyoruz. Birazdan bunlardan bahsedeceğim. Burada ise arkadaşlar güç düğmemiz ve şuranın altında, bunları bilerek böyle yapıyorlar ki su geçirmemezlik özelliğine sahip olduğu için bir adet USB 2 Type-C girişimizin Type-C girişi ve AUX girişimiz bulunmakta. Şimdi isterseniz arkadaşlar biraz teknik özelliklerinden bahsedelim. Teknik özelliklerine gelecek olursak arkadaşlar, en iyi özelliklerinden birisi arkadaşlar Hi-Res Audio teknolojisi. Abi diyeceksiniz bu Hi-Res Audio teknolojisi ne? Arkadaşlar Hi-Res Audio teknolojisi yüksek çözünürlüklü uzmansal ses çözünürlüğü anlamına gelmekte. Yani normal kayıtların 14 kHz ve daha üstü ses çözünürlükleri anlamına gelmekte. Yani daha çok temiz ses, net bir ses almanızı sağlayacak bir teknoloji bu cihazda bulunmakta. Daha çok teknik özellikleri var ancak bu Hi-Res Audio'nun, onlara girmek şu an istemiyorum video dışı olduğu için.
İkinci en güzel özelliklerinden birisi arkadaşlar stereo ses vermekte. Yani normalde biz bir stereo amfiye iki kolon bağladığımızda aldığımız o temiz net sesi bu cihaza gayet iyi bir şekilde alabiliyoruz. Daha çok teknik özellikleri var stereo anlamının ama yine bu videoyu katmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, derin bas özelliğine sahip. Derin bası isterseniz kapatıp açabiliyorsunuz. Şu üstteki bas tuşundan birazdan cihazı açtığım zaman zaten tüm özelliklerinden bahsedeceğim. Ayrıca arkadaşlar dijital sinyal işleme modu bulunmakta cihazda. Yani sesi, müziği dijital bir şekilde işleyerek temiz, net bir sese kavuşturuyor. Bu da gayet güzel bir özellik. Ayrıca Hi-Res'ten bahsettik. Qualcomm teknolojisine sahip. Frekans değerlerine gelecek olursak arkadaşlar, en düşük frekansları 50 Hz, en yüksek frekansı da ise arkadaşlar 40 kHz desteğine sahip cihazımız. 30 wattlık güce sahip. Bu da gayet yeterli bu cihaz için. Birazdan ses testinde görmüş olacağız. 12 saatlik bir pil ömrüne sahip. Bluetooth 5.0 özelliğine sahip arkadaşlar ve şarj girişimizi görmüş olduğunuz gibi az önce göstermiş olduğum gibi USB to Type-C üzerinden şarj edebilirsiniz ya da Type-C to Type-C üzerinden ve AUX girişimiz bulunmakta. Şimdi arkadaşlar isterseniz cihazımızı açalım ve ses testimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ses testine gelecek olursak ilk önce arkadaşlar hep beraber şuradan home diyorum pardon, güç tuşumuza basalım. Şöyle bir kere bastığımız zaman bizi gayet şık bir güzel sesle karşılıyor. Şu an üzerindeki bas tuşumuz aktif değil. Hop, ona bir basalım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi derin bas özelliğimiz açık bulunmakta. Hemen şu yanımdaki tabletimden biz bir bağlantısını yapalım. Onun için şuradan Bluetooth'umuzu açalım. Şuradan da Pairing modunda bağlandı mı? Yok. Hop, bağlandı. Otomatik bağlandı. Siz de arkadaşlar şu tuşa bastığınız zaman, hatta göstereyim geçecek mi? Evet. Şu şekilde bastığınız zaman bir ses çıkarıyor. Hatta bir daha basayım. Şu sesi duyduğunuz zaman arkadaşlar pairing moduna geçmiş oluyor. Burada şu şekilde Soundcore Motion Art olarak göreceksiniz. Hemen ben basıyorum ve bağlandığında da böyle bir ses çıkartıyor. Hemen bir telifsiz müzik olacak şekilde açalım şuradan YouTube'umuza geçip. Şöyle ilk önce şu cihazımızı istiyorsanız arkadaşlar şöyle bırakayım. Daha iyi olur. Biraz kusura bakmayın. Burayla ilgilenmekten videoyu çok şey yapamıyorum. Şöyle sesimizi kısalım ilk önce. Diyor ki ortam sesinden.
Close your eyes, would you dream for me? Some paradise. Tell Me who you see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I can't get to you. I like
Daha üstüne çıkarım ancak arkadaşlar şu an çok erken bir saatte ve binada oturduğumuz için mecbur çok fazla açamıyorum. Ancak şöyle yapabilirim. Şu derin bas özelliğini bir de kapatıp istiyorsanız ses düzeyine bakalım. Şu an derin bası aktiften çıkardım. Üzerine bir kere basmanız yeterli. Şu şekilde.
if I could be your paradise.
Aktifleştiriyorum. Tabii arkadaşlar siz burada ne kadar çok anlayabilirsiniz, orası mühim. Ancak şunu söyleyebilirim. Fiyatına göre gayet çok güzel bir ürün. Bu tabii kişiden kişiye göre değişebilir. Ancak benim açımdan baktığımız zaman ya da babamın açısından baktığımız zaman gayet yeterli bir cihaz bizim için. Bunu gidip birçok mağazadan deneyebilirsiniz. Şimdi isim vermek istemiyorum ama birçok yerde zaten gidip yanında görüp almanızı daha iyi olacağını söyleyeyim size. Malzeme kalitesini videonun başında unuttum söylemeyi arkadaşlar. Üzeri yumuşak bir kaplamaya sahip ama şöyle görebilir misiniz? Biraz el izi bırakıyor. Önü metal, diğer tarafları da zaten yine kauçuk bir yumuşak plastiğe sahip arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım testimi beğenmişsinizdir. Zaten çok fazla bir anlatacak bir özelliği yok. Uygulamasını bu tabletin desteklemediği için bakamıyorum ama telefonumdan kayıt aldığım için onu da bulabilirsem size zaten aşağıdaki linklere bırakırım. Onun üzerinden equalizer ayarlarını arkadaşlar cihazın yapabilirsiniz. İşte basını, tizini ve benzeri bütün ayarlarını ayarlayabiliyorsunuz. Soundcore app olarak bulabilirsiniz. Apple Store hem de Google Play Store'da. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz aşağıdaki butonlardan like atmayı, kanalımıza destek için de abone olursanız çok seviniriz. Bambaşka ve diğer videolarda görüşmek üzere.